Çekil.
Yunus Emre ne yaptın sen buraya böyle ya?
Kocaman oyun alanı.
Nasıl bir oyun alanı ya? Baksana her yer kutu.
Çocuklar için.
Bir anlatsana. Metin ne oldu?
Kafasını çarptı galiba.
Kafasını nereye çarptı? Metin neredesin Allah aşkına?
Alt geçitti.
Metin! Hii, oğlum ne oldu sana?
Ya anne yıktı.
Ne oldu? Yıkmadım. Kardeşinin kafası gitti oğlum. Metin Ali. Ne oldu? Bir kalk, bir kalk, bir kalk. Bir çık oğlum, giremiyorum oraya.
Kafam şuraya.
Her yer tünel olmuş.
<laughs> Köstebek tüneli.
Bir çık oradan, bir çık, bir çık, bir çık. Hadi bir çık ya. Çeksem hepsi yıkılacak.
Evet, o yüzden çekme diyorum.
Bir çık, çık, çık. Hadi, hadi oğlum bir çık oradan.
Metin iyileşti. İyileşti.
Emre sen ne yaptın buraya? Bir anlatır mısın lütfen?
Çocuklar için kocaman.
Yani evi batırdın da bari anlat ne yaptığını bilelim.
Eve gelen misafir çocuklar için kocaman bir oyun alanı.
Hadi anlat ne yaptın Allah aşkına. Hadi anlat.
Kocaman iki tane girişi var. Şurada çocuklar kaç.
Nerede giriş, nerede giriş? Aa, burası mı şimdi?
Evet, bir orası, bir de burası, orası.
Ha?
Kocaman oyun alanının içinde bir tane hemen hemen zaten içerisi.
Nerede oyun alanı? Nerede bir göstersene. Bir gir bakalım, girebiliyor musun?
Bir giriş burada. Komando eğitimi yapıyoruz büyükler olarak.
Bence girersen hepsi yıkılır. İnan ki yıkılacak gibi duruyor.
Yıkılmaz. Komando eğitimi oğlum bu.
Nerede, nerede?
Komanda, komanda.
Ve ve burada
Ya resmen yerlerde sürünüyorsun yemin ederim Yunus ya.
zaten eğlencenin amacı bu.
Metin sen neredesin? Sen de küçük bir tünel buradan giriyorsun ya.
İki tane giriş var. Biri burada, biri orada.
Nerede? Ha? Öbürü orada.
Burada ise aralık boşluk olduğu için çocuklar kaçmasın diye buraya bir tane karton koydum.
Abi üç tane var.
İyi yaptın.
Buraya.
Nerede?
Bir tanesi de burada.
Hani nerede?
Orası kaçmasın diye değil. Burası öbür oyun alanına geçiş yapıyor.
Ha, öbür geçiş yeri.
Buradan üst katta da oynayabiliyorsun.
Aa, çık.
Alt tarafta da sürünerek oynayabiliyorsun.
Abi sana bir şey diyeceğim de burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane giriş var.
Ne var orada? Kaç tane kutu var? He?
Bak.
Giriş yok ki. Sadece
Nerede girişler? Oğlum bu tünel tünel giriş değildir.
Bak bir.
Bak gel. Gel bak şurada şurada abim kocaman tünel yapmış. Bir gir bakalım, girebiliyor musun? Yıktın Metin Ali, hepsini yıktın.
saniyede çocuk hepsini geçmiş.
Ya inanmıyorum, ben bile girebiliyorum buranın içine. Ya Yunus Metin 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 dur.
Anne dikkat et, yıkacaksın.
Çıkayım çıkayım, evet yıkılıyor ya. Ben, yok ya bana göre değil ya, yıkılacak yoksa.
Kylian Mbappe.
Bir dahakine iki kartona senin için bir tane giriş yaparım.
Vallahi bilmiyorum, bence de yap. Girdim, yıkılacak da hepsi.
Büyük.
Anne bir daha bir daha hızıma baksana oğlum.
Metin. Bakayım bakayım bakalım hızlı gidebiliyor musun? Şuradan seni çekeceğim. Bakalım şuradan bakayım bir sana. Şöyle açayım hadi. bir iki üç Yunus Emre.
Bismillah.
Bak Metin başla. Evet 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 evet.
Evet, yarış. Aslında burada yarış şey de yapılabilir.
Ya ne yarışı?
Çok güzel. Buradan
İstersen sen masanın üstünden aşağı inebilirsin Yunus Emre. Altında kırılacak da.
deneyelim mi?
Deneyelim bir. Oo, atlıyorum kırılıyor direkt.
Alt tarafta da oyun evi galiba o.
Metin Ali. İn oradan. İn oradan hadi. Hadi Yunus Emre bakalım sen.
Anne bacaklarına dikkat. Yılan geliyor.
Senin hızın nasıl? Hadi Yunus Emre seni çekiyorum şimdi buradan.
Aa kafam.
Hadi Yunus Emre. Yunus Emre buradan seni bekliyorum hadi.
Bekle çıkan da.
Neredesin şu anda? Metin sen çık.
Oyun evindeyim.
Metin sen çık.
Şöyle.
Çok
Abi valla. Hayır bir yer.
Yunus Emre gel.
sahneye başlatıyorum.
Bir.
Hadi. Hadi Metin say say bakalım kaça kadar gidecek.
İki. Üç. Başla. Bir.
Hadi Yunus Emre hadi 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 hadi. Oo, oo.
İki.
Haydi Yunus Emre hadi.
Üç.
Allah!
Oo.
Dört.
Oo girdi girdi bakalım bakalım.
Beş. Altı.
Kaça kadar sayacaksın Metin Ali?
Yedi.
Ben çıkamam buradan.
Sekiz.
<laughs>
On iki.
Allah!
Kaç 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 hadi Metin, Yunus Emre hadi hadi neredesin?
On üç. On dört.
Ben çocuklar kadar hızlı ve küçük değilim.
On beş.
Ya Yunus Emre hadi hızlan biraz.
On altı.
Hadi.
Metin geçecek seni.
Komando.
On yedi.
Metin hadi kaç oldu kaç oldu?
Komando.
On sekiz.
Kaç?
Komando.
On sekiz.
on dokuz, yirmi, yirmi bir,
On dokuz. Yirmi. Yirmi bir.
Komando.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
İki. Yirmi üç. Yirmi dört.
Komando.
Yirmi altı.
yirmi altı, yirmi yedi,
Yirmi yedi. Hadi koş koş.
Haydi.
yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Sekiz. Yirmi dokuz.
Otuz.
Ya Yunus Emre ya, sanki biraz fazlaydı ya.
Otuz saniye.
Çıkamadım. Küçük.
Vallahi bilmiyorum. Bir bakalım Metin.
Çok küçükler için dur.
Sıra bende.
Dur dur dur.
Hadi Metin hadi.
Yol. Yol yamulmuş.
Metin Ali sence kaç saniyede gidersin? Abini geçebilir misin?
Dokuz veya sekiz.
Bir bak bakayım kaç saniye sence hadi.
Yola bakayım.
Yarışmacımız Metin yerine aldı. üç, iki, bir.
Ben kesin dokuz veya sekiz aldım.
Başla. Uuu, Metin Metin Metin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya. <laughs> Metin Ali çıktı bile. Ya. <laughs> Yunus Emre. Yunus Emre bu nasıl bu nasıl bir galibiyet?
Oha.
Bu nasıl bir mağlubiyet?
sekiz.
Emre, Emre duygularını alacağım oğlum.
On, yirmi iki, yirmi iki fark.
Hayır otuz otuz küsürdü.
Otuz sekiz, yirmi iki, yirmi iki.
İnan ki otuza yakındı herhalde.
Şu an bütün duygular,
<laughs>
Evet duygularını alalım.
hücrelerim öldü.
Metin Ali sen sen.
sekiz saniye mükemmeldi.
Evet gerçekten mükemmeldi.
Ama ben zaten normalde büyük olduğum için yavaşım. Hem büyüğüm, sıkışıyorum altta.
Evet evet o da var. Metin Ali kusura bakma. Kusura bakma ben.
Tam ben bu
otuz puan kesiyoruz.